Her gün bir bardak sarımsak suyu içtiğinizde vücudunuzda neler olacak? Gerçekten inanamayacaksınız. Bu videomuzda bunun cevabını bulacaksınız. Detaylara geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlık faydalarından yararlanmak ya da vücuda detoks yapmak için salatalık, limon, elma ve daha birçok meyve ve sebze suyu tüketmek oldukça popülerdir. Ancak doğal bir mucize olan sarımsağın suyunu çok fazla kişi bilmiyor. Sarımsak suyu pek fazla bilinen bir içecek değil. Bu videomuzda sarımsak suyunu nasıl hazırlayabileceğimizi ve faydalarını bulacaksınız. Peki sarımsak suyu nasıl hazırlanır ve yapılır? 2 taze diş sarımsağı soyun ve iyice kıyın. Sarımsakları demliğe koyun. 3 dilim limon ve 1 bardak sıcak su ekleyin. Ardından 3 damla zeytinyağını da karışıma ekleyin. 15 dakika bekletin. Süzerek sarımsak suyunuzu hemen tüketin. Bu kadar değil. Sarımsak suyunu ne zaman ve nasıl tüketmemiz gerekiyor ve nelere iyi geliyor? Asıl detaylara şimdi geçelim. Evet, sarımsak suyunun 9 faydasını şimdi sizlere saymak istiyoruz. 1. Solunum yolu rahatsızlıklarına iyi gelir. Sarımsak suyu antienflamatuar ve antibakteriyel özellikleri sayesinde kış hastalıklarına ve solunum yolu rahatsızlıklarına iyi gelir. Boğaz ağrısını ve öksürüğü giderir. Eğer boğazınız ağrıyorsa bir bardak ılık suyun içerisine bir tatlı kaşığı sarımsak suyu karıştırıp gargara yapabilirsiniz. Sarımsak suyu bu uygulamayla boğazda ağrıya neden olan enfeksiyonları tedavi ederek ağrıyı ortadan kaldırır. Öksürük içinse bir su bardağı nar suyunun içine bir tatlı kaşığı sarımsak suyu ilave edip içebilirsiniz. 2. Astım tedavisinde yardımcıdır. Sarımsağın solunum yolu rahatsızlıklarına iyi geldiğini söylemiştik. Sarımsak suyu boğaz ağrısı ve öksürüğün yanı sıra astım rahatsızlığı için de doğal bir reçetedir. Peki astım hastalıkları sarımsak suyunu nasıl tüketmeli? Tek yapmaları gereken bir bardak içme suyuna 2 yemek kaşığı bal ve 1 çay kaşığı sarımsak suyu ilave edip iyice karıştırmak. Hazırlanan bu karışım her gün az miktarda tüketilirse astımın sebep olduğu semptomlar ortadan kaldırılır. 3. Kolesterolü dengeler. Sağlıklı seyreden kolesterol, kalp krizi geçirme ve kalp hastalıklarına yakalanma riskini en aza indirir. Sarımsak suyunun bilinen en önemli faydası kolesterolü dengelemesi ve kötü kolesterolü düşürmesidir. Düzenli olarak sarımsak suyu içmek, damar sertleşmesi, daralması ve kalınlaşması gibi birçok ciddi sağlık sorununu önler. 4. Kısırlığa karşı etkilidir. Sarımsak suyunun doğurganlığı artırdığı bilinmektedir. Sarımsağın bu etkisinden faydalanmak için bir bardak süte bir tatlı kaşığı sarımsak suyu ilave edip içebilirsiniz.
5. Saç için adeta bir mucizedir. Sarımsak suyu saça faydaları saymakla bitmiyor. Sarımsak suyu saç çıkarır mı ve hatta sarımsak suyu sakal çıkarır mı soruları sıklıkla sorulmaktadır. Öncelikle şunu söylememiz gerekir. Sarımsak suyu kellik için adeta doğal bir çözümdür ve evet hem saç hem de sakal çıkarma etkisine sahiptir. Peki sarımsak suyu saça nasıl uygulanır? Sarımsak suyunu saç diplerine ve yüzünüzde sakal çıkmayan yerlere sürüp kuruyana kadar bekleyin. Ardından saçınızı ve yüzünüzü yıkayın. Hepsi bu kadar. Sarımsak suyu saç dökülmesini önler ve yeni saçların çıkmasına yardımcı olur. Bu işlemi her gün veya gün aşırı yapabilirsiniz. Düzenli uygulandığı takdirde birinci ayın sonunda etkisini görmeye başlarsınız. Sarımsak suyunun saç üzerindeki bir diğer olumlu etkisi ise bitleri yok etmesidir. Bunun için eşit miktarda limon suyu sarımsak suyuna karıştırın. Elde ettiğiniz bu karışımı gece yatmadan önce saç diplerine masaj yaparak uygulayın. Ardından saçınıza bone geçirip bu şekilde yatın. Sabah olunca ise saçınızı normal şampuanla yıkayarak karışımdan arındırın. Bu yöntemi her gün uygularsanız bir hafta içerisinde bitlerden tamamen kurtulabilirsiniz. 6. Sivilce ve isilikle mücadele eder. Sarımsak suyunun saça faydalarından sonra gelelim cilt üzerindeki faydalarına. Sarımsak suyu antibakteriyel ve antifungal özellikleri sayesinde ciltteki isilik ve sivilcelerle mücadele eder. Sarımsak suyunun bu özelliklerinden faydalanmak için bir pamuk yardımıyla sarımsak suyunu isilik ve sivilce olan bölgelere uygulamanız yeterli. Sarımsak suyu ciltte hassasiyete ve kızarıklığa sebep olabilir. Bu nedenle 5 dakikadan fazla cilt yüzeyinde tutulmamalı. 7. Böcek ısırıkları için doğal reçetedir. Ağrı yapan böcek ısırıkları üzerine bir pamuk yardımıyla sarımsak suyu uygulayabilirsiniz. Sarımsak suyu içerdiği bileşenler sayesinde böcek ısırığı sonrası oluşan şikayetleri giderir. 8. Dış kulak iltihabına iyi gelir. Evet, alternatif tıpta kulağa sarımsak suyu damlatmak dış kulak iltihabına karşı en yaygın uygulanan tedavi yöntemidir. Sarımsak suyu doğal antibiyotik olarak bilinir. Bu özelliği sayesinde dış kulakta oluşan iltihabı kurutur. Üstelik uygulaması da çok kolaydır. Tek yapmanız gereken bir veya iki diş sarımsağı ezip suyunu çıkartın ve kulağa damlatın. Hepsi bu kadar. Peki sarımsak suyu kulağa zarar verir mi? Aslında uzmanların bu yöntemi önermediğini belirtmeliyiz. Dış kulak iltihabı mutlaka doktor gözetiminde tedavi edilmesi gereken bir rahatsızlıktır.
Ve 9. Zayıflamaya yardımcı olur. Sarımsak suyu zayıflatır mı diye merak edenler varsa hemen açıklayalım. Sarımsak suyunun metabolizmayı hızlandırıcı etkisi bulunur. Düzenli olarak tüketildiğinde vücuttaki yağları yakar. İçerdiği bileşenler sayesinde vücudun ihtiyaç duyduğu pek çok vitamin ve minerali sunar. Buna karşılık kalorisi çok düşüktür. Ayrıca iştah kontrolü sağlar. Dolayısıyla sarımsak suyu zayıflamaya yardımcıdır. Evet, sarımsak suyunu nasıl tüketmemiz gerekiyor? Hazırladığınız sarımsak suyunu içme suyuna ilave ederek tüketebilirsiniz. Her şeyin fazlasının yarardan çok zarar verdiğini unutmayın. Sarımsak faydalı olduğu kadar da güçlü bir besindir. Dolayısıyla beslenme rutininde yer verilmeli. Ancak aşırı tüketimden kaçının. Sarımsak suyunun günde bir çay bardağından daha fazla tüketilmesi önerilmez. Sarımsak suyunu içme suyuna ilave edip gün içerisinde bu suyu yudumlayabilirsiniz. Yemeklerinize ve salatalarınıza ilave ederek tüketebilirsiniz. Sarımsak suyu tamamen soğuduktan sonra tüketmeye çalışın. Evet, kalp dostu şifalı bir bitkidir sarımsak. Yıllanmış sarımsak ekstratı metabolik sendromu olan hastalarda koroner arter damarlarında plak oluşumunu azaltır. Damar sertliği ilerlemesini yavaşlatır. Kalp hastalığının erken evrelerini tersine çevirebilir. Sarımsakta bulunan dialil sülfit kalbin korunmasında yardımcıdır. Sarımsakta bulunan kimyasal bileşikler kan pıhtısı oluşumunu azaltır. Trombozu engelleyerek kalp krizi, koroner arter hastalığı ve yüksek tansiyon gibi sağlık sorunlarının önlenmesinde etkilidir. Sarımsağın içerisinde bulunan alisin bileşiğinin kardiyovasküler sisteme ve dolaşım sistemine ciddi yararı vardır. Evet, sarımsak suyunun faydalarını sizlere bu videomuzda bahsettik. Lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.